Ayşe, senin tabağına üzüldük. Üçümüz de üzüldük çünkü.
Gözlerim kanlanmış, odalar kararmış.
MasterChef Ayşe Ekiz kimdir? Hikayesine. MasterChef Ayşe 1998'de Afyonkarahisar'da dünyaya geldi. Tam adı Ayşe Ekiz'dir. Aslen Afyonkarahisarlıdır. Şimdilerde 26 yaşındadır. Çocukluk dönemini Afyonkarahisar'da geçiren Ayşe Ekiz eğitimine de burada devam etti. Asıl mesleği tarım ve hayvancılık. Babasıyla birlikte 500 koyunun bakımıyla ilgilenmektedir. Yaz aylarında yaylada, kış aylarında ise köyünde ikamet etmektedir. Mutfağa olan merakı bir zorluklarla ortaya çıktı. Annesi çiftçi olduğundan dolayı küçük yaşlarda mutfağa girdi. Mutfak sanatlarına oldukça büyük ilgi duymaya başlayan Ekiz, küçük yaşta ailenin tüm yemeklerini kendisi yapmaya başlamıştı. Yüz yüze imkana sahip olmadığı için online olarak aşçılık eğitimi aldı. Diğer yandan da Mehmet Yalçınkaya'nın kitaplarını okuyarak aşçılık alanında kendisini geliştirdi. Mesleği öğrenmek ve doğal yetiştirici ürünlerle yemek yapıp satabileceği bir işletme açmayı hedefleyen Ayşe Ekiz, MasterChef 2024'te katıldı. Hayvanları ile çektiği yarışmaya başvuru videosu ile oldukça konuşulmuştu.